Sonraki işte süreçte deprem, ondan sonra pandemi falan bir uzun ara verdik.
Nasıl açıyor?
Tek mikrofonu oraya koyalım.
Emekli olup ilimize döndük. Ben bürokrasiden gelmeyim, Tarım Reform Bölge Müdürü Yardımcısı. Bu yılda aynısını yapacağız ama bu şeyden önce Sayın Valimize hem durumu arz etmek, bizim Suriye bağlantılarımız orada çok Türkmen var. Bizim aileden, bizim mensup olduğumuz ısrarla. Bunlarla da görüşmelerimiz devam ediyor. Fakat bu, pardon özür dilerim. Şimdi bu süreçte bizim hem spor anlamındaki işte spor şehri, buradaki benim bir antrenörlüğüm de var. Bunu da, bu hizmeti de veriyoruz. Bu şehir içerisinde çok ciddi anlamda yani millete tavsiyelerde yapabileceğimiz fakir fukaramıza ulaşmaya, işte malum bizim şeyimiz vardı, kentten köye dönüş projemiz vardı. Onu bir hayata geçiremedik. Biraz işte bu Sayın Valimizin, işte ilimizin yöneticilerimizin de bu işte katkılar olursa biz genelde kırsal yöresinden gelen insanlarız. Bununla ilgili çalışmamız devam ediyor. Bu şöleni de 10-11 Mayıs'taki de Türk dünyasıyla beraber yapıyoruz. Uluslararası boyutu vardı bunun. Çok da güçlü kutlamalarda 10 binlerin üzerinde insanların katıldığı bir şey. Bu yıl da aynısını yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Bununla ilgili de biz Sayın Valime hem durumu arz edelim, hem bu konuyla ilgili belki destek isteyeceğiz Sayın Valimin emri olmadan zaten biz adım atamayız. Onun için zat halinizi biz görüşmek istedik.
Eyvallah.
Bu da bize bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani 42 yıldır devlete hizmet eden birisi olarak biz şeyimizi biliriz, ölçümüzü biliriz. Takip ediyorum Sayın Valimi. Bütün programlardaki şeyinizi hakikaten takdir ediyoruz. İyi bir Gaziantep'li olduğunuzdan da eminiz. Onun için bu sorumluluk, Rışvanların bir sorumluluğu da Sayın Valim'de. Başta onda zaten.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Anlattığınız meselelerde sizin galiba ekleyecekleriniz var.
Var Sayın Valim.
Buyurun lütfen. Siz de dinleyeyim, sonra toparlayalım.
Ben 1976, ismim Yusuf Bölükler. Bölükler Otomotiv'in kurucularından biriyim. Esas mesleğim tamirci ama 17 yıldan beri birçok gazetede siyasi köşe yazarlığı yapıp basını sevdiğim için basının yanındayım. Bizde bir laf vardır. Çıraklığını yapmadığın işin patronluğunu yapamazsın. Biz yıllarca çıraklığını yaptık. Bugün Turan Gazetesi, Emniyet Polis Gazetesi, Emniyet Polis Radyosu ve Emniyet Polis FM'i de kurduk. Jandarma da şu anda hazırlığını yapıyoruz Jandarma Gazetemizin. Birçok İdlib Erbap Sultan Murat Tugay'ında da siyasi faaliyetlerim oldu geçmişte ki halen devam ediyor. Devletimizin yanında olan bir insanız. Esas mesleğimi sorarsa kamyon tamircisiyim. <laughs> Sayın Valim, işimi de severek yapıyorum.
Ne güzel. Ne güzel.
En son sizden benim belediye başkan adayıydım, bağımsız. Senden tadım lokantasında karşılaştık hatırlıyorsan.
Karşılaştık, evet.
Biraz ileride de bizim dükkan vardı.
Çıkışta ayak üzeri sohbet etmiştik.
<laughs> Evet.
Evet.
Böyle biz şunu istiyoruz Sayın Valim, yoğunsunuz. Hakikaten de yoğunsunuz. Elinize emeğinize kolunuza sağlık ama Biraz da basına bir yer ayırtmanızı istiyorum, talep ediyorum. Bizler sizin yanınızda olan insanlarız. Sizleri de seviyoruz. Sevmediğin bir insanın yanına gitmezsin. Ama sevdiğin bir insanın yanına da gitmek için can atarsın. Biz de sizin yanınıza gelmek için hediyemizle can atan insanlarız.
Eyvallah.
Biz de geri çevirmeyin Sayın Valim. Zamanınızı ayırın. İnşallah önümüzdeki haftada müsaitseniz ben şeyden sonra da açılış yapacağım. Bizim Turan TV'nin açılışını yapacağım. Ben bir yere zaten Plastik Merkezinde, Toyota Plaza'nın tam karşısı. Sayın milletvekillerimle de görüştüm. Onlar da sağ olsun iştirak edecekler konuya. Ben bu dönemde Demokrat Parti milletvekili adayım ikinci sırada. Aynen. Bizler sizinle varız. Bizde particilik yoktur. Bizde hizmet eli vardır. Bu vatana, bu devlete, bu millete kim hizmet ediyorsa bizler onun yanında olduk. Hep olduk, hep olacağız. O gün de dün de Oğuzeli Belediye Başkanımızla birlikteydik basın toplantısında.
Eyvallah.
Hocama, ben hocama şunu söyledim. Dedim ki ben bağımsız belediye başkanı adayken hocam dedim geldim size destek verdim. Ama niye? Hocamın çalışmasını beğeniyordum. Çünkü bizler hizmet aşığıyız. Sayın Valim, siz de son dakikaya yetiştik. Affınıza sığınıyoruz, hakkınızı helal edin. Bize Allah razı olsun zamanınızı ayırttınız.
Evet.
Bizler de sizi daha fazla meşgul etmeyelim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle vatan, millet, devlet, bayrak hassasiyetleri benim için son derece önemli. Siz de bu boyuttan meseleye girdiniz. O hassasiyetlerinizden dolayı da tebrik ediyorum. Benim bütün Gaziantep'li hemşerilerim çok asildir, vefalıdır. Bu konularda son derece hassastır. Ben de gururla bunu her yerde ifade ederim. Tabii Gaziantep'te bizim şöyle bir zorluğumuz var kıymetli arkadaşlar. Ben de istiyorum ki sabah 9'da çay içerek, sizlerle sohbet ederek güne başlayayım. Akşam 10'da evime giderken de bir çay daha içip öyle gideyim. Ama Gaziantep'imiz çok yoğun bir yer. Deprem işlerimiz, Suriye işlerimiz, 1200 fabrikamız, her hafta gelen en az, bugün sabaha ben Danimarka Büyükelçisiyle başladım.
Evet, maalesef, maalesef.
Yarın Milli Eğitim Bakanımız ve Emine Hanım'la, Emine Erdoğan hanımefendileri ziyaret edeceğim. Onlar burada olacaklar. Haftaya iki bakanımız daha gelecek.
Evet.
Yani Gaziantep'imiz bu kadar yoğun bir yer. Ve Gaziantep'te 1870 tane dernek vakıf var.
Evet.
Sadece onların randevu talepleri 15 sayfadır yukarıda. Ama ben işlerimi yapmaya gayret ediyorum. Benim derdim işlerimi yapabilmek. Tabii ki yaptıklarınız bizim için çok son derece önemli. Ve bunları lütfen yapın, yapmaya devam edin. Ama böyle her bir yapacağınız şeyi de şuraya da anlatalım, buna da söyleyelim. Bence hiç o kaygıya gerek yok. Siz alana çıkın, ne güzel işte. Yapın. Bize de davetiyeniz ulaşırsa, bizim de o zaman zamanımız müsait olursa gelmeye de gayret ederiz. Bunlar önemli şeyler. Ama dediğim gibi sadece bakın diğer kaymakamlar, il müdürleri, diğer kurumlar, gelenler, gidenler bir tarafa, sadece sivil toplum örgütlerinin randevu talebi 10 sayfa.
Dolayısıyla karşılıklı olarak birbirimizi anlayacağız. Siz uzun yıllar anladığım kadarıyla bölge müdür yardımcılığı yaptınız.
42 yıl. Evet, evet Sayın Valim.
Yani belki çok daha iyi anlayabilmeniz lazım.
Çok iyi anlıyoruz Sayın Valim.
Gönlümüz hep sizinle beraber.
Allah razı olsun.
Şu anda yukarıda da ayrı bir heyet toplantı için beni bekliyor yarım saattir.
Sizin zamanınızı almayalım.
Sayın Valim
Sayın Valim,
Gönlüm hep sizle beraber, destekçiyiz.
şimdi evet.
Siz gayretlerinizi yapın.
Danimarka'nın İslam Federasyon Başkanı Yardımcısı Şahap Bölükler. Danimarka'dan bahsettiniz. Benim amcamın oğlu.
Yok, sabah Danimarka Büyükelçisi benim misafirimdi. 3 büyükelçi.
Oradaki İslam Büyükelçisi'nin, İslam Birliği'nin orası kendisi
Ne güzel işte, ne güzel. Ne güzel.
Sayın Valim, biz sivil toplum olarak
temsilci.
Çok teşekkür ediyorum ziyaretine.
şunları yaptık. Biz 2 hafta önce de İl Hatun'u atadık izninizle. Yani öyle bir zamanda aslında çok da güzel bir şey oldu. İnsanlar biraz morale ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani inanın biz bile her şeyi Sayın Valimin yoğunluğunu bildiğimiz için rahatsız etmeyiz. Ki biz güya bir de yasalar çerçevesinde adım atan, ben hep iddiam var. Diyorum ki en çok korkan kanun uygulayıcıları kanundan korkarlar. Biz kanun uygulayıcıları yasaların ne olduğunu, kimin yani görevlerinin ne kadar değerli olduğunu bizim için şu an sizin ayırdığınız zaman kutsaldır. Çok çünkü olmayan bir zaman içinde bize zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ederim. Biz valimizi seviyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz yani.
Sayın
<clears throat>
Teşekkür
Valim.
Biz Sayın Valime
ediyorum, sağ olun.
Numaranızı ekler misiniz Sayın Valim?
Yani ben zaten telefonlarıma bakamıyorum ama yani al.
Tabii reisin de telefonu var. Sıkıntı yok. <laughs> Problem değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın de var da ben
Buyurun. Şu aradaki sıfır fazla olmuştur.
kamera açık olduğu için ben paylaşmak istemedim. O yüzden size yazıyorum Sayın Valim. Uğur Turan'ı biliyorsunuz.
Buyurun. Efendim?
biz hemen o zaman
Uğur Turan vardı.
Evet, evet, evet.
evet. Bir toplu resim.
Arkadaşlar Sayın Valim şey yapmayın. Birer resim, toplu resim.
Şimdi Sayın Valim izni olursa.